Arkadaşlar, bugün de sakar insanların en komik hallerini sizlere göstereceğim. Ne oluyor ne bitiyor bakalım. Aa, kızlarla başladık. Ya bu kızlar ne yapıyor arkadaş ya? Aha, aynayı kırdılar. Koskoca aynayı kırdı bu kızlar. Aa, bu ne yapmış ya? Aa, aa, yaktı kendini geri zekalıya bak, geri zekalıya. Abi geri zekalı da burada. Aha. Aha, aptal herif ya. Ulan ne salaklar var insanlara bak ya. Bu ne yapacak bakalım. Aa, göt üstü düştü. Göt üstü. Aa, bu da göt üstü düştü ya. Kar da yok bir şey de yok. Nasıl düşüyor oradan ya? Merdiven mi orası? Ne o? Arkadaşlar, orası ne acaba ya? Tam olarak anlayamadım ben yani. Aa, bir de onu tutuyor onu tutuyor derken herhalde kıçları kırıldı arkadaşlar. Aa, poposunu tutuyor. Sarılıyor. Aa, ne kadar ayıp ya. Hastaneye götüreceğine birbirine sarıldılar. Allah Allah, ağlıyorlar herhalde arkadaşlar.
Go! Go!
Bir bakalım. Aha, pantolon nasıl girdi lan bu? Pantolon nasıl girdi bak kızım, bak pantolon nasıl girdi bak. Aha, bu da UFO bak, UFO bak UFO. Oo, bu uzaylı herhalde. Ayağa çıkmış, ayda nasıl duracağını bilmiyor. Ne işin var çıktın o zaman oraya? Değil mi kızım?
Evet.
Bak aha. Ha, çekim kuvvetine yapmışlar.
Now or never!
Bu ne böyle ya? Ulan geri zekalı 3 tane herhalde. Ay öküz vay. En az 3 metre olmuş ya. Yazıklar olsun ya. Aa, bu da buzda kaymayı bilmiyor, dönmeye çalışıyor. Ulan geri zekalı, buzda kaymayı bilmiyor, ne dönüyorsun? Allah'ım ya Rabbim ya. Bizim Zülal bile senden daha çok güzel kayar buzda.
No, I can't.
Aa, bu ne yapıyor ya? Almış direği.
Sen bisiklet alıyorsun.
Bak.
Ben kayarım.
Bak bak, aa, direkte kum üstü çakıldı ayaküstü. Aa, bu ne yapıyor ya? Ulan geri zekalı, karnı marnı gitti be. Bu ne yapıyor Zülal? Allah Allah, şaşırdım, insanlar zombi gibi olmuşlar ya.
Okay. Wait, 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 wait.
Aha. Allah'ım ya Rabbim ya. Aşağıda kedi varmış, kedinin üstüne gitmiş ha.
Finesse and care.
Bu ne ya? Oo, adamın kafa yarıldı. Kafa yarıldı adamın. Bir de gülüyorlar geri zekalılar ya. Bu ne ya? Lan bundan hiçbir şey anlamadım ha. Aha, kar üstü kar. Aa, manyak herif seni ya. Bir de üzülüyor. Öyle atlanmaz. Ben daha atlardım senden ben. Vay arkadaş, pompacı bunlar, pompacı. Tüfeklik gelmişler bunlar. Arkadaş, nasıl bir insan bunlar? Zıpladı geldi. Ha, bu da tam gerizekalı. Camı kıracağını biliyorsun. Camcıya iş çıkardınız ha. Bizim burada camcı Yunus var, onu çağıralım gelsin. Bu ne yapıyor ya? Otomatik kepenk değil mi arkadaşlar onlar?
Aha. Ulan millet geri zekalı mı nedir ya? Tamam. Muazzam olmuş, muazzam. Aferin size.
Come on.
Aferin, sakal saçını yani. Bu ne yapıyor? Allah'ım yarabbim ya.
2, 1.
Ya bu kız böyle hareketler vermiyor ya. Ulan geri zekalı ufacık şey atmışım ya. Hadi bakalım. Oha. Uçtu uçtu. Vay arkadaş ya. Bu neymiş böyle ya? Aa, aa. Ulan inanamıyorum ya. İnanamıyorum. Böyle salaklık olmaz. Ya biz normal merdivene çıkamıyoruz. Bu gelmiş düz merdivene çıkmaya çalışıyor.
Cross the plank. Try to win some money.
Aptal herif ya.
Here he goes.
Gülmekten öldüm ya.
Can you do it?
Aha.
Here he goes.
Cambaz sandı kendini. Aa! Gitti gitti. Götüstü gitti. Bu ne yapıyor ya? Sopayı almış eline. Of. Of of of. Oo! Bunlar çakıştı ya. İnanılmaz kötüydü.
Go.
<laughs> Ha bu kız kesin ya, bu kız böyle hareket vermiyor.
Go. Go, G, go.
Bilmediğini. Aa, anam. Kesin kafa göz kırıldı ha arkadaşlar. Ayaklar ayaklar bitmiştir yani. Bu ne yapıyor? Anam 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 anam. Of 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 of. Ne yapıyor bu ya? Ulan ne cesaret var bu insanlarda. Of ay Allah'ım, yine camcı bir çıktı. Bu sefer de camcı Mehmet'e gidelim. Bu sefer de camcı Mehmet orada gidelim. <laughs> Bu ne? Anam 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 anam. Kalça malça göt met hepsi gitti vallahi billahi ya. Nasıl insan bunlar ya? Of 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 of. Yandı yandı. Yandı. Yandı, hadi bakalım. Bu sefer de bu kadarlık videomuz bu kadardı. Sizlere hayırlı günler diyorum arkadaşlar. Beni takip etmeyi unutmayın. Kanalıma, çocukların kanalını takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Bay bay.